Efendim Gamers Kral Oyun'a eFootball 25'e hoş geldiniz. Çaykur Rizespor Galatasaray maçı sizlerle olacak bugün. Keyifli seyirler diliyorum. Söz spikerlerde.
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır. Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda. Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Maç başladı. Akintola, Höyer, tam ortaya, vuruyor ve çok yaklaşıyor.
Aa, o kadar yaklaştı ki. Çok az farkla dışarıda.
Şalay, Kaan Ayhan, Torreira, hareketli birini bulmaya çalışıyor. Ghezzal! Gol! Çaykur Rizespor golü attı.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Çaykur Rizespor harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Kaan Ayhan topu alıyor. Akintola iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Torreira, Osimhen, sola doğru bir top. Çaykur Rizespor öne geçen taraf oldu. Maçın gidişatı açısından önemli bir gol.
Maçın başında buldukları gol büyük artı tabii. Bu skorun üstüne koymaya çalışmaları onlar açısından iyi olur diye düşünüyorum.
Jakobs. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Kaan Ayhan koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Önemli bir müdahale. Vereşanovic. Sağa doğru. Akintola. Sol. Ghezzal. Sol. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Çaykur Rizespor daha çok fırsat yakalayan taraf ve şu dakikada 1-0'lık üstünlükle maça devam ediyorlar. İşte şu! Ve top ortada. Bir kez daha. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Aradan bir pas. Harika bir pas. Offside yok. Bitirebilecek mi? İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Yakında son vuruş. Taça çıktı. Barış Alper Yılmaz ince oynadı. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Ghezzal golünü attı. Devamını arıyor. Jakobs. Hünerli ayaklara karşı çok etkili bir savunma. Ve müdahale geliyor. Sanchez. Sol gücünü gösterdi. Ve ilerliyor. Sol. Her şeyini ortaya koyuyor gerçekten. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Olawoyin güzel oynadı. Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı. Vereşanovic, Varešanovic topu ağlarla buluşturuyor. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Çaykur Rizespor skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Diğer kanada bakıyor. Hedefini bulamadı. Akintola hemen müdahale etti. Sow, Vereşanovic, Barış Alper Yılmaz, Osimhen, Kaan Ayhan, Sow. Evet, baskıyı kafalarına koymuşlar. Osimhen, Barış Alper Yılmaz ilerlemenin yolunu buldu. Barış Alper Yılmaz topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Osimhen, Barış Alper Yılmaz. En güzel sıçradı. Offside'e yakalandı. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Diğer kanada oynamayı tercih etti. Osimhen. Osimhen serbest vuruş kullanacak. Torreira geçmeyi başarıyor. Ghezzal ilerleyecek bir yol buldu. Sol. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Şalay alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Yakalayabilir. Kurtulmayı başardı. Deniyor. Etkileyici bir gol. Devre arasına girmek üzereyiz. Çok iyi zamanlama.
Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
Galatasaray maça dönmek için büyük bir adım attı.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Two added minutes has been indicated.
Ve iyi bir müdahale geldi.
Topu bekletmeden şut çekiyor. Torreira. Kontrolsüz müdahale. Hakem serbest vuruş dedi. Evet, sarı kart geldi. Abdülkerim Bardakçı. Ve ilk devre tamamlandı. Karşılaşmanın iki tarafı içinde rekabetin hiç azalmadığı bir maç oluyor. İki taraf da gol buldu. Arada yalnızca bir fark var. Hala her şey olabilir. İki taraf da oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi. Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
Çaykur Rizespor devre arasını tek farklı önde tamamlıyor. Skor 2-1. İkinci 45 dakikaya girmiş bulunuyoruz. Görünüşe göre devre arasında oyuncu değişikliği yapılmadı. Olavoyin. Ghezzal. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Torreira. Biz bile hissettik. Olmadı. Topu kaptırıyor. Torreira. Güzel bir fiziksel mücadele. Sow. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Osimhen. Önü açık. Vites yükseltiyor. Kıran kırana ve şut! Evet, düdük geldi. Karar faul. Hakemin dikkatini üzerine çekti. Artık çok dikkatli olması gerekiyor.
Evet, şansının sınırlarını zorluyor. Bir hataya daha düşerse başı belaya girecek.
Taha Şahin. Höyer. Şimdiden bir golün mimarı. Höyer. Net ve isabetli paslar.
Bitirmek istiyor. Maalesef kaçırıyor.
Çaykur Rizespor bugün pek fırsat yakalayamadı. Anlaşılabilir bir deneme.
Barış Alper Yılmaz müthiş koştu. Güzel bir pas geldi. Ortaya doğru oynuyor. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Ghezzal. Sow. Ve faul. Karar serbest vuruş. Kaan Ayhan. Mertens ağır baskı meyvelerini verdi.
The attendance for this match was 52,044.
Ve pasa müdahale geldi. Aşırtıyor.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Osimhen! Çok sert vurdu.
Çok güzel şut ama değil mi? Tekniği inanılmaz.
Substitution.
Takımın ilk değişikliği.
İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu. O da tam olarak bu anların oyuncusu.
Osimhen mükemmel. İyi vurdu. Ve top ağlarda. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen oldu.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum.
The goal scorer for Galatasaray after 64 minutes is number 45, Osimhen.
Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Muhteşem bir karşılaşma izliyoruz.
Tribünlerde parasının hakkını almadığını düşünen yoktur herhalde.
Defansın arkasına Barış Alper Yılmaz ilerliyor. Müthiş bir hareket. Şut şansı.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Akintola. Geçmeyi başardı. Ziyech. Mertens. Sağlam bir baskı. Adam eksikleri yok. Top açıkta kalıyor. Topun dışarı çıkmasını önleyebilecek mi?
Mertens. Ziyech. Osimhen. Mertens. Taç. Galatasaray bir başka değişiklik daha yapıyor.
Substitutions taking place.
Ve topu rakibe hediye ediyor. Vereşanovic ilerlemeyi başardı. Vereşanovic nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Sol! Mertens. Osimhen. Sert bir müdahale oldu.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
İsabetsiz bir pas. Ziyech. Kaan Ayhan. Osimhen. Mertens. Pasını verdi. Sol. Düdük çaldı. Faul.
Substitution in progress.
Taha Şahin. Takımını kurtarmayı başardı. Sol. Bakalım ilk kim değerlendirebilir. Gol! Çaykur Rizespor golü attı. Ve bir kez daha öne geçiyorlar. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Mücadeleye devam etmenin ödülünü aldılar. Şimdi ise bu ödüle sıkı sıkı sarılmaları gerekiyor.
Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini mantıklı buldum. Vazgeçmeyeceğinden de eminim.
Evet, net bir şekilde faul. Suçunu biliyor, sarı kart. Güzel bir şut geldi.
Kaleci topu rakibe hediye etti. Osimhen. Osimhen!
Yani böyle bir durumda kaleciye şapka çıkarmaktan başka ne yapılabilir ki? Muhteşem bir müdahale.
Kaleyi deniyor.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Pozisyon ofsayta benziyor. Evet, bayrak havada.
Yardımcı hakem bayrağı kaldırdı ama hakem fark etmemiş gibi görünüyor. Yine de doğru karar.
Olağanüstü bir galibiyete az kaldı. Birkaç dakika daha direnmeleri gerekiyor. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Pas isabetsiz. İlerleyecek bir yol buldu. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Aradan gönderiyor.
There will be 5 minutes added time.
Müdahale hiç gecikmedi. Uzatma dakikalarına girdik. Osimhen sola yolluyor. Barış Alper Yılmaz. Vereşanovic. Barış Alper Yılmaz. Jakobs. Sanchez.
Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur. Topun karşı sahaya çok daha hızlı geçmesi gerek.
Vites yükseltiyor. Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi iyi okudu. Buraya kadar maç bitti. Çaykur Rizespor öyle ya da böyle galibiyete ulaştı.
Evet, kıran kırana karşılaşmayı kazanan Rizespor, Çaykur Rizespor 3, Galatasaray 2 maç sonucu.
Oldukça zorlu bir mücadele oldu ama kazanmayı başardılar.
Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle.
Ghezzal maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur.
Hoşçakalın. Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum.
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Abone olmayı unutmayın. Sağ olun destekleriniz için.
Kabul.